Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kılıç Limanı Partisi etkinliğinde Erdem mağazasına yatırım yapacağız. Ee, yedi gün bekledim. yedi gün boyunca yedi bin Kılıç Limanı madalyası her gün. Hikaye aşamaları, günlük giriş, bir de e, otomatik toplama ödüllerinden topladıklarımla yedi bin puan yaptım. Burada S tier C P oranını almayı düşünüyorum. yüzde kırk veriyor. Ee, burada Hero da alabiliriz ama Hero elli altı dolara mal olacağından Hero hiç mantıklı değil bu arada. Hero'yu almak hiç mantıklı değil. Onun dışında yirmi beş dolara bu kutuyu alabiliyoruz. Onların hesabını yapmıştım. Buradan aslında iki tane mor göz alıp hiç yatırım yapmak istemiyorum. Ama bu S tier C P oranı işimize yarayacak. Yani normalde S tier'ları on binden koyuyorlar. on bin kırmızı elmasla kaç para yapıyor bir bakalım. Da şuradan bakalım. Yani yüz dolara altı bin beş yüz kırmızı elmas alabiliyorsunuz. Hesabını siz yapın. O yüzden şöyle göstereyim. Bu arada klasik arena etkinliği var. Otomatik gönderiyorum. Çoğu şeyi otoda gönderiyorum artık. Eskisi gibi vakit ayıramıyorum oyuna. Şimdi şöyle göstereceğim. Şu etkinliğe bir daha girelim. Erdem mağazasına girelim. Şuradan mağazaya bir girelim. Şimdi iki bine iki bin puana altı dolara alabiliyorsunuz. Şu ekstra değerli de yok. Ve buradan altı bin puan daha verip yani on beş bin puana elli altı dolara bir tane S tier kırmızı C P oranı alacağız. Yani mantıklı mı değil mi bilmiyorum ama çok kararsız kaldım açıkçası. elli altı dolara sadece buradan gelip şu kutuyu alacağız. İçinden tabii ki de C P oranını seçeceğiz. Ustalık seçilir mi bence bilmiyorum. Ama bence C P oranı seçilir kesinlikle. yüzde kırk C P oranı güzel bir oran. Alacağım ya. Hemen şey yapalım. Şuradan mağazaya girelim. Önce şu bir dolarlıkları toplayayım. Şu beş dolarlığı da aldım. Ve şuradan elli dolarlığı alıyorum. Yani buraya elli altı dolar yatırarak sadece şu kutuyu almış olduk. Şuradan açayım hatta kutuyu. Hero'yu, daha doğrusu Lütf'ü kime takacağıma daha karar vermedim. Büyük ihtimalle Erato'ya takacağım. S tier C P oranını aldık böylece. Erato'nun lütufları zaten güzeldi. Ee, bu kaçtı? yüzde otuz bir buçuk. Şununla değiştirip bunu da başka bir Hero'ya takarım diye düşünüyorum. Hatta değiştirelim. Direkt. Yani Erato'dan daha faydalı olabilecek Bir şey var mı? Düşünüyorum. Bence yok ya. Direkt Erato'ya taktım bunu. Erato'nun C P'si bin iki yüz yirmi dört oldu. Ama elli altı dolar pahalı. Sadece bir tane sadece S tier şeye vermek için pahalı. Ondan çıkardığımı da Henge'ye bakalım. Ee, bir de şuna bakalım. Buraya takabilirim bu arada. Yani C P oranı lütuflarım bayağı az. Hatta Erato'da bundakileri Erato'ya takmıştım. Nordak'taydı. Neyse, C P oranı bir tane lütuf almış olduk. Bu arada düzlemsel yarıklarda bugün hepsi açık. Hepsini de ilerletebildiğim kadar ilerlettim ama artık özellikle kanama takımım kötü. Ee, kanamacılarım kötü. Bunda zorlanıyorum. Zorlaşmaya başladı artık. Siz de unutmayın. Bunların hepsi pazar günleri açık oluyor. Ee, yapın bitirin. Onun dışında göstereceğim bir şey yok. Klasik arena etkinliği devam ediyor. Onu oynuyorum. Oto gönderiyorum daha doğrusu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Erdem mağazasından alınabilecek en mantıklı şeyi aldığımı düşünüyorum. Şanslı çarka en ufak bir yatırım yapmadım. Çünkü gerçekten çok pahalı burası. Ee, o yüzden yatırım da yapmayı düşünmüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.